Babanın huzuru için ikimizden birinin gitmesi gerek.
Savaş en çok bize yarayacak ulan. Obamı Osman'ın gölgesinden çekip alacak.
Hepsini gebertin. Size saldıran kimdir? Bana isim de ki onun cismini yerle bir edeyim.
Ne diyorsun?
Alaaddin. Haddini hududunu yıkar geçerim. Şehadetten bir kere kaçan her daim kaçar. Sana o lafı yuttururum.
Olcaytu'nun istediği diyeti götüremezsek bizim başımız düşer.
Tüm kuvvetinle o çıyan yuvası karakolda bekleyecekmiş seni.
Ona istediğini vereceğiz. Yeri gelecek, senin de yüreğin
paramparça olacak.
Sen bugün sade Alaaddin'e Halime'ye değil, bana da kıydın.
Ben yalnızca bir baba değilim.